Selam, bugün tek partlık anı anlatacağım. Bu olay bugün yaşandı, okuldaydık. Şimdi bizim dersimiz boştu. Hocadan izin alıp bahçeye çıktık. Biz de erkeklere gelin maç yapalım ezikler dedik. Haklıymışız. Sonra onlar da teme dedi. Kızlar erkekler ayrıldık. Biz 4 ila 5 kişiydik, onlar 2 kişiydi. Bu arada bize 6'ya 3 yendik. Şimdi diyeceksiniz ki onlar azmış. Ama kendileri istedi. Neyse oyunun arasında mola verdik. Ve basketbol topu bataklığın üstüne düştü. Bu arada basketbol değil futbol oynadık. Neyse sonra iki arkım, işte iki kişi olanlar almak istedi. Ama çamura girmediler. Sonra bizim takım fan bir arkım dışarı çıktı, baktı biraz baktı, dedi ki adım attığın anda batıyorsun dedi. Ben biraz uzaktaydım. Bana çamur sert gözüktüğü için inanmadım. Sonra ben de yanlarına gittim, arkımın kolundan tutup bir kahraman edasıyla çamura ayağımı bastım. Çünkü rakibim eğer topu alırsan 10 lira vereceğim demişti yoksa. İlk 3 adımda sorun yoktu. Nasıl yürünmüyormuş? Yürüyorum işte derken bataklığa paçalarıma kadar battım. Yürüyemiyordum ve gülmekten çamura saplanacaktım, topa kadar gittim geri. Gelirken çok zorlandım, bir ayağımla uğraşırken diğeri daha çok batıyordu. Sonra çıktım ama ayakkabı değil sanki çamur topu ve gittim ayağımı çeşmede yıkadım. Arkım öğlen çorap getirdi felene. Bir de üstüne paramı vermedi. Yelloz şey. Neyse aşkolarım, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenirsen çok mutlu olurum. Bebe asklarım.